Hepinize merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Cem. Abi bugün Wild Wild Riches'tayım. 1500 lira yüklememi yaptım. Geldim abi. Bugün abi Wild Wild Riches'in içinden geçmeye geldim. Kasayı bir düşürdü, bir yükseltti. En son biraları tokuşturdu. Dedim ki videoya gireyim, şansımız açılsın. Direkt bonusla başladık abi. Güzelsin. Ana kasamızın 500 lira üstündeyiz. Ve de bonustayız abi. Çok güzel de ödeme aldık. Ortaya da sonra da bir jackpot gelir mi lan? Ya da X. Ya jackpot ya X, çok iyisin lan. Abi 63 liradan bonusa girip neler verdin? Direkt 3200 lira. Ana kasamızın iki katı aldık. Direkt ana kasamızın iki katı lan. Çok güzelsin. Daha verecek abi, 7 spinimiz var. Paralar. Ortaya da para. Sonra da bir mini majör alırız. Olur abi, 200 lira da buradan, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok oğlum. Ver abi, daha ver. 4 spinimiz daha var. Yap oğlum, 2 spin yap. Bir white daha güzelsin. Bir artı 10. Çok iyi olur. Bonus da olur. Artı 10 çok iyi olur ya. Abi güzelsin. Ver oğlum, ver gelsin. Ver abi gelsin. Şu paraları bir yakalasak. Abi şöyle bir mini 2x de olur. Majör de olur. Yap. Wild yap. Sonrası paralar. Şimdi wild geldi. Gelsin artık. Güzelsin. Ver abi. Para indir, güzelsin. 200 lira. Ortaya da bir tane de olsa ortaya da 300, 500 de buradan. Sonra ne geldi? Sonra ne geldi? 2x. Olur. Olur abi. Direkt 700 lira iki katını vur. 1575 lira da buradan be. Abi güzelsin. Galiba pari maçta bu Riches açık abi. Bugün pari maçtayım. Yüklememi oraya yaptım. Abi güzel de şeyler aldık. Güzel de çekim veririz. Ama daha alalım. Daha alalım. Lan oğlum paralar nerede be? Abi şöyle bir majör yakalasak. 5250 lira lan. Şu an bir artı 10 çok güzel olur. Harbi diyorum, efsane olur lan. Neyse hiç sıkıntı yok abi. Direkt 63 lira bonusa 5540 lira aldık abi. Tertemiz. Abi 5000'e kadar şansımı denerim. Abi şöyle bonustan yeni çıktığımız için en düşük bahisten 20 turbo vursun.
Abi 1.25'ten bonusa girdik lan. Lan oğlum böyle bonus vereceğini bilsem. Bahsi arttırıp girerdik abi. Neyse sıkıntı yok. Abi buraları hızlı hızlı geçeceğim. 1.25'e pek bir şey vereceğini zannetmiyorum. Mini 3, mini 3x. 6, 12, 18, 200 lira. Güzelsin. 7.5 da buradan. Abi oyun güzele benziyor ya. Son spin boş. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. 20 tur boyu vurmaya devam etsin. Liralardan 1.25'e çok iyisin abi. 22.5. Abi oyun böyle güzelse ben bu oyuna bahsimi arttırıp devam ederim ya. 90 çok çıktık. Aynı şekilde 63 liradan devam. Şöyle abi hızlı spin'e geldim. Abi 5000'e kadar denerim şansımı. 5000'de hiçbir şey alamazsak kaçarım. Alırsak da 10.000'de kaçarım. Hadi bakalım. Düşecek miyiz? Yoksa yükselmeye devam mı abi? Bak az önce 1.25'ten bonusa soktun oğlum. Bir şey vermesen de. Soktu abi. Burada da alalım. Hadi oğlum. Yap gelsin. Abi kasamız düşüyor. Bir ödeme çok güzel olur. Daha fazla spin çevirelim. Şansı kapatacağım. Spin boş. Hadi oğlum şu 5000'e yaklaşmadan ver lan güzel bir ödeme. Ver abi güzel bir ödeme. Abi 5000 lira dururum. Hiç sıkıntı yok. Direkt abi 1500 liraya 5000 lira aldık. 3500 lira. Tertemiz, net, kılçıksız abi. Brüt kar ya, brüt. Dostlar dediğim gibi Parimatch'tayım abi bugün. Linkini aşağı yorumlara bırakacağım oynamak isteyen arkadaşlar için. Gidip oynayabilirsiniz. Ben burada kaçarım. Abi kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Hepinizin şansı bol olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun.